Merhaba arkadaşlar, Loser Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size nasıl para vermeden Minecraft'ı gerçek yüklemenin yolunu göstereceğim arkadaşlar. Gerçek derken zaten Minecraft ana sitesinde şey yazıyor arkadaşlar, onu bulursunuz. Üye olmadan Minecraft'ın ana şeyine girerseniz sitesine, orada "You are already bought the game, downloaded here" diye bir tuş olacak. Hatta durun, sanırım gösterebilirim. Ama gösteremeyebilirim. Şimdi buraya hemen arkadaşlar Minecraft yazalım. Direkt normal Minecraft indir yazalım. Yok. Bir dakika. Normal Minecraft yazacağız. Pardon arkadaşlar. Buraya Minecraft yazıyoruz. Minecraft net. Gördüğünüz gibi. Burada login olmadan yaparsanız şurada "Already bought the game, downloaded here" yazacak. Buna basıp indirdiğiniz zaman arkadaşlar gerçek Minecraft'ı. Bir de sahte Minecraft var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Şu sahte Minecraft arkadaşlar. Bunu da torrentten indirebilirsiniz. Torrent indirmeyi de başka videolarda, başka kanallarda gösterilebilir arkadaşlar. Şimdi bundan arkadaşlar şöyle bir tam ekran olmazsa sevinirim. Tamam, tam ekran değil. Buradan üye oluyorsunuz. Ya daha doğrusu üye değil. Şöyle bir kısım çıkıyor oyunun ilk açtığınızda. Buraya şeye giriyorsunuz işte arkadaşlar. <clears throat> Kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Play bastığınız zaman normalde oyuna girer. Çünkü bu Team Extreme, yani sahte bu. Burada hiç play'e basmayın arkadaşlar. Buna gelin. Gerçek Minecraft'ı açın. Bu arada kısa yol olması gerekiyor Minecraft'ın. Minecraft açılırken birazcık kasacak böyle. Direkt Play Offline'a basın. Böyle olacak ama gördüğünüz gibi arkadaşlar Play Offline'e bastığımız için birazcık kasacak. Ama gördüğünüz gibi gerçek Minecraft'a girdik. Hem de skin falan da değiştirebiliriz yani. Bence çok iyi. Bunu da ben zaten yavaşlık sayesinde buldum. Yani arkadaşlar modları da gerçek Minecraft'ta çalıştırabilirsiniz. Böyle bir tam ekran oldu. Neyse. Gerçek Minecraft'ta da çalıştırabilirsiniz. Muhteşem oldu bence. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılıyor bu arada onu da. Ha, video devam ediyormuş lan. Abi korktum lan bir an. Ha, devam ediyormuş video. Siktir ya falan dedim de. Ona pardon, Minecraft'a girince Fraps şey oluyor da arkadaşlar bende. Minecraft oyun içindeyken başlattığınızda bir şey olmuyor da dışarıdayken içeri girip başlattığınız zaman bozuluyor işte. Bende bir sorun var. Neyse işte öyle yaptığınız zaman Minecraft'a giriyor arkadaşlar. Neyse bu videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.